Programa alkollü çıktığı iddia edildi. Bu hikayede yanan Mustafa Keser oldu.
Yani normal değildi. Mustafa Keser'in gözleri ele veriyor olan biteni ya, bir şaşkınlık onda da var.
Dün akşam bir program başladı ki benzemez kimse bize. Onlara kimse benzemedi. Çok da ses getirdi. Sunuculuğunu Türk müziğinin divası Bülent Ersoy ve besteci, yorumcu, sevilen sanatçı Mustafa Keser'in üstlendiği Benzemez Kimse Bize müzik eğlence programı Star TV'de canlı olarak dün başladı. Dün akşam başladı. Ben de tesadüf geçerken reklamlarda başka kanallara geçiyorum. Yıldız Tilbe'ye rastlamıştım. Yıldız Tilbe'nin konuk olarak katıldığı canlı yayında Bülent Ersoy'un konuşması ve davranışları sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü. Twitter'da en çok konuşulan konular listesinde ilk sıralara yer aldı. Bülent Ersoy'un sunucu olduğu programa alkollü çıktığı iddia edildi. İddialar böyle çünkü konuşmalarından arada biplenmeler vardı. Sosyal medyadan gelen yorumlar arasında program inanılmaz. Her an harika bir aksiyon yaşanacak gibi. Bülent Ersoy 3500 promil, Yıldız Tilbe <laughs> zaten bulutlarda, garibim Mustafa Keser yarın yoğun bakıma alınabilir. Başka bir yorum, Bülent Ersoy'un kafası güzel, Yıldız hiç ayık değil zaten. Bu hikayede yanan Mustafa Keser oldu. Adamcağız ne yapacağını şaşırdı. Hep Twitter'dan gelen yorumlar. Canlı yayına narkotik şube helikopterle falan girse kimse <laughs> şaşırmaz şu an. Öyle bir ortam çünkü. Yani sosyal medyada hakikaten yaratıcıyız o konuda. Bülent Ersoy sosyal medyada ortaya atılan bu iddialar üzerine de programda cevap verdi. Twitter'da bir şeyler yazmışlar dedi. Son derece içkili demişler. Ağzıma bir yudum bir şey koymadım. Olsa zaten söylerim. Hiç de çekinmem. Sadece heyecan bu. İlk mektep talebesi gibi sizlerden korkum, heyecanım oldu. Acaba nasıl bulacaklar, beğendirebilecek miyim diye. Bunun heyecanı içindeyim. İnsanların görüşlerine çok saygı duyuyorum. Onların sayesinde buralara geldik dedi programda. Bu açıklama üzerine hem Mustafa Keser hem de Yıldız Tilbe destek verdiler Diva'ya. Çok heyecanlı olduğunu biliyoruz, heyecandan olduğunu biliyoruz dedi. Ama çok da konuşulacak ilk program oldu canlı yayında. Yine de hayırlı uğurlu olsun. Neler söylersin? Seyrettin mi Ali abi? Yani Yıldız Tilbe'nin dansları, Bülent Ersoy'un sözleri, Mustafa Keser'in bakışları dün gece programa damgasını vurdu diye de haberler var. Benzemez kimse bize Star TV'de başladı.
Ben izlemiyordum. Sosyal medyada yazılanlar üzerine Bülent Ersoy'un şu Levent Kırca'nın parodisi var ya, o fotoğrafa <laughs> gelirse Bülent Ersoy'un
Evet.
Heh, ne diyor?
Burada mı? Ne memur alkol? <laughs> Ne memuru alkol bey. <laughs> Biraz ona benzedi bu program.
Yani açıkçası
Yıldız Tilbe de çok şeydi. Canlı oynuyor, hareketli, zaten biliyoruz Yıldız'ı.
yani Yıldız Tilbe hep öyle yani, ama Bülent Ersoy'un konuşmasında ciddi bir tuhaflık vardı.
Evet. Bir de çok biplendi.
Bir ara sızıp kalacak gibiydi böyle. Birisi yazmış. <laughs> Bülent Ersoy'la Yıldız Tilbe Amsterdam'da evlendi herhalde diye.
<laughs> Evet, öyle de vardı.
<laughs> Kucağında.
Şuradan almıştım ben.
Ama yani Bülent Ersoy'un açıklamasından işte ilkokul öğrencisi gibi, ilkokul talebesi gibi heyecanlandım falan. Bülent Ersoy'un bu konularda nedenli tecrübeli, soğukkanlı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben açıkçası
Bu görüntünün altına yazmışlardı, evet.
ya yatıştırıcı bir ilaç aldı.
Olabilir.
Yani normal değildi. Yani şimdi
Yıldız Tilbe kafayı çekmiş, Mustafa Keser de zorla meyhaneye götürülen hacı amca gibi mahcup ve tedirgin. <laughs> Bu gece bitmez demiş Hakkı Sezgin Twitter'da.
yani insanlar Fenerbahçe maçından, Başakşehir Fenerbahçe maçı vardı.
Daha heyecanlı bulmuşlar. Evet.
Ondan daha heyecanlı bu diye. Twitter'da TT oldular. Uzunca bir süre 8 bin 10 bin
Alprozalam <laughs> almış diye de yazanlar var.
tweet aldı. Bu şeyin ayakkabı botları bağı yok onlarda Yıldız Tilbe'nin.
Evet. Botları.
Hadi Yıldız Tilbe'nin bu tip
Biz hareketlerini biliyoruz, yadırgamıyoruz.
çılgınlıklarına <coughs> alışığız ama Mustafa Keser'in gözleri ele veriyor olan biteni ya, bir şaşkınlık onda da var.
Evet.
Yani ben açıkçası
Mustafa Keser zaten çaresizlikten şu anda ne yapacağını şaşırmış bir bakışı var orada.
hakikaten zorla meyhaneye götürülmüş hacı amca gibi.
Ne yapayım, nereden girdim bu programa diyor. Evet.
Yani alkolden uzak kalmak istiyor. Yani Bülent Ersoy için içince nasıl oluyor bilmediğim için alkollü müdür değil midir bilemem ama Bülent Ersoy içince neşeleniyor bildiğim kadarıyla ama bir yok
Şu poz da güzel. Heyecan da olabilir ama dediğin gibi belki bir yatıştırma, bir şey vermiş olabilirler yatıştırıcı.
heyecanla o sesini versek, ben dedim ki sesini videonun yayınlamayalım ama sesi bindirelim. Aslında sesi bindirsek bizim bir şey anlatmamıza gerek yoktu.
Gerek yok ama Aydın verebiliyor muyuz?
Bindirebiliyor muyuz sesi Aydın?
Veremiyormuşuz. Tamam.
Ya sesi niye veremiyoruz yani? Onda telif olmaz.
Orada da telif varmış Ali abi.
Yok abi öyle bir telif.
Varmış Ali abi.
Tamam, telifini öderiz. Neyse.
Bak.
Ne?
<laughs> Neyse biz söyledik Aydın.
<laughs> Ne?
Tamam, vermeyelim.
Yani Tipik bir yani zom olmuş sarhoşlar böyle dili dolanır ya, o havada konuşuyor, uzatıyor kelimeleri.
Havuz.
Açıkçası şimdi bu iddialar üzerine haftaya şey yapmıştı bunu. <laughs> Program çıkışı Bülent Ersoy ve Yıldız Tilbe'nin hali gibi. Reha Muhtar yapmıştı işte, alkol, o önündeki kupada viski var, alkollü çıkıyor yayına diye. Pazartesi günü, cuma günü böyle iddialar oldu. O da pazartesi günü alkol testi yaptırdı. 0 promil çıktı. Bülent Ersoy da haftaya şey yapabilir.
Yapabilir mi diyorsun?
Bakın işte 0 alkolle çıkıyorum diye. Ama
Star TV'de Bülent Ersoy, Bülent Ersoy ve Yıldız Tilbe kafayı çekmiş. Mustafa Keser zorla. Bunu okuduk. Bir öncesi vardı. Aydın. Bunu da okudum. Evet. Star TV'de Bülent Ersoy, Fenerbahçe, bunu da söyledik.
reytinglerde totalde
Evet.
1.99 reytingle 9. ABD 1.58 ile 10. 20 artı ABC 1'de yine
Ama Yıldız Tilbe'nin de şarkıları izlenir Ali abi.
2.05 ile
Yani öylesine şahane.
9. oldu. Normalde Star'ın bu tür programları çok fazla izlenmiyordu. Dün akşama oranla yani en MasterChef 4 rating de birinci oldu.
Gayet iyi.
Onun yarısı kadar seyirci buldu kendine. Hedef hasıl oldu yani.
Şimdi merakla önümüzdeki haftayı bekliyorum ben açıkçası.
Evet, iki hafta arasındaki
Türkiye kayışı kopardım. Bir öncekine gelsin Aydın, onu okumamıştım.
yani çok eğlenceli tweetler vardı ya.
Sonunda Türkiye kayışı kopardı. Benzemez kimse bize. Yıldız Tilbe, Mustafa Keser. Mustafa Keser toparlamaya çalışıyordu açıkçası. Bülent Ersoy. Ben haftayı merak ediyorum kim çıkacak.
Mustafa Keser'in ömründen herhalde 10 yıl gitmiştir.
Ömründen ömür gitmiştir kesin.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, devam edelim.